Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arayanıbil Plus servisi nasıl iptal edilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. S M S ile arayanıbil servisine ulaşamayan durumlarda iptal etmek için arayanıbil iptal yazıp elli beş elli beşe kısa mesaj olarak gönderebilirsiniz. Arayanıbil servisini her durum iptal etmek için arayanıbil iptal yazıp yine elli beş elli beşe gönderebilirsiniz. Bu şekilde kolaylıkla iptal edebileceksiniz. İptal olmaması durumunda Türk Telekom müşteri hizmetlerinden gerekli desteği alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.